Herkese merhabalar. En önemli görme kaybı nedenlerinden biri olan e, retina damar tıkanıklıklarından kısaca bahsetmek istiyorum. Retina tabakamız görmeyi sağlayan ve çok sayıda damar içeren bir tabakadır. Dolayısıyla vücudumuzda damarları ilgilendiren her türlü hastalıkta etkilenebilme e, potansiyeline sahiptir. Özellikle şeker hastalığı, kalp hastalığı, hipertansiyon gibi durumlarda retinadaki damarlar da daralmakta ve tıkanabilmektedir. E, genellikle şu şekilde bulgu verir. E, tek taraflı aniden başlayan bir görme kaybı, görme azalması, gözde kurum uçuşması ya da siyah noktacıkların uçuşması, belli bir görme alanı bölgesinin kaybedilmesi gibi bulgular verebilmektedir. Bunlar genellikle tıkanan damarın şiddetine, boyutuna, yerine göre değişkenlik gösterebilmektedir. Bu durumlarda acilen bir retina muayenesi yapılması ve tedavinin hızla başlanması gerekir. Çünkü iskemi ve oksijensizlik görme kaybının kalıcı hale gelmesine neden olabilmektedir. Biz bu hastalarda göz içi enjeksiyonlarla ya da gerekli durumlarda retina lazer tedavileriyle retina damar tıkanıklığının tedavisini uygulamaktayız. İyi günler dilerim.